Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Ultimate Team videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda bildiğiniz gibi artık doksan dokuz oyuncu seçimleri geldi. Ee, şu ana kadar iki tane alınabiliyor. iki gün oldu. Ama her gün yenisi gelecek ve bunları yapacağız. İki tanesini tamamladım. O ikisini yapacağız. Bunun yanında kampanya karması yapacağız. Ve beş x'lik futties paketimizin açılışını yapacağız. Ama şöyle takıma son kez şu haliyle bakalım. Çünkü birazdan değişeceğini düşünüyorum. Değişeceğine inanıyorum ve öyle umut ediyorum. Çünkü totalde on tane yeni doksan dokuzluk kart gelecek. Tabi yeni olması önemli. Umarım yeni gelir. Elimizde olmayanlardan. <clears throat> Ve öncesinde de tabii ki bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu da ne? F C yirmi altıda Greedy gol sevinci artık olmayacak. Yani herhangi bir tuş kombinasyonuyla bunu yapamayacağız. Sadece şu anda bu doksan dokuzluk piki veren geliştirmeleri tamamlarsak, e, Greedy gol sevinci bize özel olarak verilecek ve özel olarak kullanabileceğiz. Pazarda olmayacak, satılamayacak. Sadece bu görevleri tamamlayanlar alabilecek. Bilgilendirmemizi yaptık. Şimdi de oyuncu seçimlerimize hemen hızlıca geçiyoruz. Heyecanlıyım, bakalım bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, sekiz tane kampanyamız var. Ekstradan beş onluk futties doksan dokuz gen oyuncu seçimlerimiz var. Şunların birini şimdi, birini videonun sonlarında yapalım. Şöyle bakalım ilk doksan dokuzumuz. Of, Rafinha geldi. Elimizde yoktu. Sağ orta sağ, sol orta sağ. Mükemmel kart. Ee, direkt son yerine muhtemelen kullanacağım. Due geldi. Yine çok iyi. Meo sol kanat, sol orta saha. Yani ikisi de takıma girecek gibi. Çünkü Doué'yi de çok beğeniyorum. Ortalarında doksan dokuz Pele galiba çıkabilecek en iyi kartları da çıkarıyoruz. Şimdi hepsi doksan dokuz olacak zaten ama çok fena şeyler geldi. Beckenbauer geldi. Denemek istiyordum. M D olduğu için Gullit yerine deneyeceğim onu. Yanında Palmer geldi. Abi şimdi bu beşi dışında yani kime eleyeceğiz ki acaba ya? Bir de seçmediğim sonradan gelmezse de üzülürüm. Pirlo geldi yine efsanelerden. Bu hangi etkinlik? Of, James'in de doksan dokuz kartı geldi. Futtie'si de fena ama bu kart tabii ki daha fena. Tek kötüsü bu. Yani şu an açtıklarımdan beni tek üzen bu oldu. Son iki pikimiz. E, hedefim Ronaldo ve Bale yani. En çok onları istiyorum şimdi, yalan da olmasın. Evet, sonlara doğru bir düşürdü ama hani şuradan kim garanti? Pele, Rafinha garanti. Pirlo maalesef. Du garanti. Beckenbauer garanti. Ee, Palmer mı Pirlo mu?
Ya Pirlo da çok fena duruyor. Çok keyifli kart olabilir ama galiba ben buradan Palmer'a gideceğim ya. Evet. İlk beş oyuncumuz e, çok fena geldi. İstediğim kartlardan geldi. üç yüz bin. Palmer'ı merak ediyorum. Yine bir üç yüz dört yüz civarı. Pele yine aa, milyonluk diyecektim. O da dört yüzlere düşmüş. Tabii doğal olarak düşmüş. Şimdi şöyle aradan kampanyalarımızı yapalım. Bir yükseldik. Bir fena güzel kartlar çıkardık. Artık bakalım diğer doksan dokuzları merakla bekliyorum. Futties paketini de artık hani beklentim bayağı düştü buralar böyle olunca. Bakalım. Ah, maalesef hani burada buralardan da doksan dokuz vurabiliriz yani, illa garantiye gitmemiz gerekmiyor. Biraz şansın gülmesi lazım. Gray geldi, güzel, elimizde yoktu. Kalanların hepsi var. Böyle koleksiyonluk elimde olmayan kartlar çıkınca bir ekstra seviniyorum yani. Sizler için de hala bu durum geçerli mi bilmiyorum ama gerçekten olmayan kartları denemek, kullanmak, geliştirmek büyük keyif veriyor bana. Şimdi kaç tane kaldı? beş tane daha var. beşini açtık. beş tane daha açacağız. Şöyle bir taneyi kendimiz açalım. Buradan Vanegas doksan beş kötü atıyor ya. Dumfries. Şimdi buralardan da bir Rafinha falan çıkarsa da üzülürüm. Çünkü Pirlo'yu almadık sonuçta. Yani diğer doksan dokuzdan da gelir mi bilmiyorum. Daha büyük beklentilerim de vardı aslında ama çıkmadılar. Bakalım daha üç tane daha yapılacak. Onları da tabii ki diğer videolarımızda açacağız, yapacağız beraber. Almiron uzun zamandır çıkmamış demek ki kulüpte olmadığına göre. Yani onları da merakla bekliyorum. Bu arada arkadaşlar eğer buraya kadar şu an izlediyseniz, keyif aldıysanız videodan bir beğenirseniz, yorum atarsanız benim için bunun katkısı çok büyük olur. Çünkü videolarımın daha çok öne çıkması için, daha çok kişilere ulaşabilmesi için sizlerin beğenilerine çok ihtiyacım var. Hepinizin desteklerini bekliyorum. F C yirmi altıda tam zamanlı yayınlar, birçok içerikle karşınızda olacağım. Şimdiden yerinizi ayırırsanız çok sevinirim ben. Dedik ve devam ediyoruz bir yandan. Saka geldi. Evet, son pikimiz. Hani bunu da artık kendimiz yine manuel açalım. Sonuncuyu heyecanla bekliyorum ya. Daha üst seviyesi ne çıkacak? Ronaldo'yu, Bale'ı çıkarabilecek miyiz? Heyecanlıyım. Bu hafta son liginde kullanmak istiyorum onları. Kampanyadan bir şey vuramadık. Olise vurduk. Artık Olise ya çıktığı zamanın da değeri kalmadı benim için Olise'nin. Şu an böyle bedava doksan dokuzlar dağıtılıyorken. Ya bunlar kötü ya. Bu başta bayağı bir hype'landık, yükseldik de. Aa, bunları gördükçe böyle ister istemez bir tekrar düşüyoruz. Salah zaten vardı. Ya plaseleri falan çok fena arkadaşlar bu arada. Palmer seçtik maalesef. Yine aynı yerde geldi galiba. Du yine seçtik.
Uf, Johan Cruyff doksan sekizini deneyecektim, çıkmıştı. doksan dokuzu daha bir fena oldu. Tamam, Cruyff güzel. Ama Dembele, Dembele de çok güzel. Tamam, yine bu pikten de vurduk ama bu pik biraz kötü oldu yani. doksan dokuzu daha iyi açmamız lazım. Aa, yine Meat hiç olmadı buraya. Sonuncudan da Ruud Gullit geldi. Yani hemen dedi ki nereye değiştiriyorsun? Beckenbauer nereye geliyor? Ben buradayım dedi Gullit resmen. Buradan çok düşünmeyeceğiz galiba. Çünkü alacağımız üç kişi zaten belli. Du ve Palmer'ı demin aldık. Ee, buradan kimi alalım? Hem güzel koşuyor ya. Koşuları iyi. Fena değil. Williamson defansa gerek yok. Buradan da Mead'i alalım. Şu beşte beşimizi seçtik. Çok fena doksan dokuzlar çıkardık. Çok iyi kartlar aldık. Şimdi hemen bir de futties paketimizi yapalım. Bakalım orada da bu şansımız devam edecek mi? İyi kartlar çıkacak mı? Kahraman ikon dahil beş x futties paketimiz var. Yani deminki doksan dokuzlardan sonra beklentimiz düştü ama oradan bulamadığımız Ronaldo'yu, Bale'ı burada bulursak o zaman daha da efsane oluruz. Kim geliyor? İlk Futties'imiz İspanyol ofansif Isco mu? Of. Evet, Isco geldi. Arkası kahraman. Kahramanlardan kim var? Yüksek biri var mıydı? Aa, kahraman değil mi? Ha, kazananı. Arkada Futties kazananı yazıyormuş. Ben kahramanı diye düşündüm. Evet, ikonlar da geldi ama Kluivert'la Barnes artık istemediğimiz kartlar. Böyle size eğlenceli, bol kartların çıktığı bir video izlettirmek istedim. Umuyorum izlerken keyif almışsınızdır. Umarım destek olursunuz bu videodan. Artık hani biraz heyecanlanırsınız, beklentileriniz oluşur benden. Ben ya, izle-, çekerken keyif aldım. Sizlerin de izlerken keyif almış olmasını istiyorum. Ee, her türlü önerinizi bekliyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Katıldığınız noktaları yazabilirsiniz. Önerilerinizi yazabilirsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz videoyu beğenirken ben de videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.